Çöp yolculuğunu bilmek önemli. Çünkü bilmezsek gerçekten o çöplerin arasında bir gün boğulabiliriz ve yaşam her an bu anlamda bittiğini görebiliriz. Tehlike zili çalıyor. Bütün dünyanın odaklandığı süreç bu. Ben buna bir uyanış diyorum. Yeşil çözümle ilgili bir mekanizma oluşturduk. Çöple ilgili, geri dönüşümle ilgili sürece artık bu felsefeyle bakıyoruz. Yola çıktık ve çok da iddialıyız bu konuda. Başka çaremiz yok zaten. İstanbul umut dolu bir şehir. Çünkü o umudu bize veren çok bilinçli yetişen yeni bir nesil var İstanbul'da. O güzel hedefleri bizimle buluşturacak İstanbullular var. Gerçekten her şey çok güzel olacak.